Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir tarif yapacağım. Yani kendim buldum ve çok seviyorum. Şimdi gerekli olanlar bir adet süt. Siz kakao kullansanız da olur. Ben evde kakao kalmamış diye pudingle yapacağım arkadaşlar. Kakao ile yapsanız daha güzel olur. Bardak, pipet istiyorsanız isteğe bağlı arkadaşlar. Ve bir adet de kaşık arkadaşlar.
Ne babam?
Şimdi ilk arkadaşlar sütümüzü şöyle döküyoruz şuraya. Şöyle istediğiniz kadar, içebileceğiniz kadar döküyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar içebilmek istiyorsunuz. Ben bu kadar bana yeterli olacağını düşünüyorum. Fazla bile olabilir arkadaşlar. Sonra bu çok az bir şey. İstiyorsanız sütü e, ısıtıp da koyabilirsiniz. Ben ilk defa puding de deneyeceğim bunu. Evet bakalım çok mu acı olacak? Yoksa şey mi olacak yani puding kıvamına tutunmaya mı başlayacak acaba? Acaba nasıl olacak arkadaşlar? Şöyle. Allah bu şimdi battı. Ben bunu bir daha pudinge bandıracağım. Sonra süt olacak puding. Biraz fazla oldu gibi. Biraz fazla oldu. Evet. Biraz dökelim. Biraz atalım. Biraz dökelim. Şimdi geri kalanını da çevirelim. Arkadaşlar şöyle gözüküyor ama tek bir sıkıntımız var. Sadece bunu yayarken biraz sinirli olabilirsiniz çünkü üstlerde kalıyor. Yavaş yavaş aldık. Arkadaşlar buna bir şey oldu. Gold gözüküyor buradan bakınca.
Evet evet evet, ne oldu?
Ama çok güzel oldu. Bence çok güzel olacak.
Ya atma öyle ya.
Boşuna denemeyeceğiz. Bence boşuna olmayacak. Sizce beğenilerinizi ve abone, abonelerinizle gösterin. Bu arada abone olup like atmayı sakın ve sakın unutmayın. Lütfen sakın ve sakın unutmayın. Biraz, ay, biraz şey diyorum. Tamam. Biraz acı olacak. Bu belli. Bilmiyorum yani kakaodan alışmışım. Belki de acı olmayacak. Tamam arkadaşlar. Yalamayacağım. İnadına pipetle içmek istiyorum ama. Pipetimi aldım. Çeviriyorum. Şimdi yudum. Yudum yani.
Oo.
Şimdi şöyle
<laughs> He?
kakao ile yapın kesinlikle.
Ne oldu buna? Bir şey mi oldu?
Çünkü bu puding yaptığınızda tadı efsane ama önceden şekerler hep ağzıma geldi tıkır tıkır ve bu hiç beni mutlu etmedi.
Yok.
Ama bak gelmeyince çok güzel. Ben artık pudingle yaparım. Bence çok güzel.
Kızım ya düş, düşersen?
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Denemeyi unutmayın ve like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.